Mı?
Geldi.
Salarım salarım.
Yo, oynayacaksan al sen.
Yok yok sen de ne?
Aynen.
Jojo'cum
Ace alalım.
Bende çok karakter var.
gözyaşlarını alabilir.
Tamam abi.
Kim? Ben Piç'im tabii.
<laughs> Jojo'ya savunma verdi.
Ne yapalım ya? Blackbird
Ne çıktı size?
Kal.
aldım ben de. Bana da Thor, bana da Thorn
Bana ace çıktı.
Torn mu çıktı?
çıktı.
Ne diyorsun ya?
Aynen. Thorn kanka bundan sonra haberin olsun.
Thorn.
Haberin olsun.
Hasan Iana'ya Hasan
Thorn'un kim olursa oynar. Ali abi. Haberin olsun.
Hasan
Jojo bir de şey
Benim
Iana'ya aşık oldu zaten.
Elemanlara göz dikilmiş gibi.
Abi Iana bak yengeniz bundan sonra.
Iana'ya
Sen yokken arkandan plan yaptık kardeşim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hasan hayırdır sen kimin yengesin?
Olmaz ya böyle.
O senin yengen. Aslında o senin yengen. Sen
Senin yengen
Hasan
kimin yengesini?
kardeşim elinden aldım yani.
O öyle bir şey yok.
Senin yengen.
Iana'ya aşık oldu.
Bu arada şey diyecektim. Jojo o Thor'un silahı da SMG ana silah.
Hangi o? Ha, tamam. O zaman Thor bende. Çünkü challenge var, onu yapmam lazım.
Bahanesine tüküreyim.
Üst katta mı?
What the fuck lan bombayı nasıl buldum ben? Şu yetenek neyse soldan.
Kapkan var. Kulaklığı ters takmış.
Düt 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 düt. Çocuğa gel gel. Bak buradayım gel.
Git lan. Seninle konuşmuyorum ben.
Gel gel çıkabilirsin inanıyorum gel.
Ne oldu? Niye ya?
Yana çıkarttı ya. Benim istediğim karakteri oynuyor adam ya.
Yana oynayamıyor diye ağlıyor şu an.
Bunlar duvar mı var hiçbir şey çekmedi lan. Camlara dikkat edin taramasınlar direkt.
Oğlum Blackbird'de Deagle mı var? Ben mi yanlış görüyorum?
Ne mi var?
Deagle var kanka.
Evet.
Blackbird neyin?
Camı ben bir önden gireyim mi arkadaşlar? Bekle.
Kardeşim çek.
Ha bunu tekrar alabiliyorum değil mi?
Onu koyma onu.
Tamam.
Solda şey var. Merdivende.
Şurayı açabilir misiniz? Bekle şimdi. Patla.
Tamam.
Karşı açık direkt.
Ya arkadaymış.
Şu... Lan aa. Ben sağda olduğunu bilsem çıkmazdım ya.
Ananı avradını sikeyim.
Lan tam da oraya kalkan kursam mı diye düşündüm.
Oğlum adam
Burada biri. Burada.
Duvara sıksana.
Burada.
Ha?
Jojo'cum. Jojo'cum.
Efendim canım.
Bak şimdi dediğim duvara sık, tamam bak bak bak. Sola bak bak sol sol. Git git içeri gir. Sağdan içeri gir. Az önceki kırdığın yerden içeri gir. Sola bak. Ha o duvara sık.
Oraya sık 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 sık. O adamın...
Hayda diğer taraftan vurdu seni. Orada adam vardı bu arada.
Şimdi ben size küfür edeyim mi etmeyeyim mi?
Lan burada adam vardı.
Lan ama orada adam vardı diye duydum.
Siz söyleyin. Ya edeyim mi etmeyeyim mi? Onu söyle, ona göre.
Hayda.
Etme ya, niye diyorsun?
Şuradaki adamı vurun lan. Şurada.
Hasan A bombasına gelsene.
Ne güzel ne güzel infomu vermişim.
Boş gibi duruyor.
Adam gelmiş bana burada küfür edeyim mi diyor.
Bu bir teklifti kardeşim. Evet dedi, hayır diyebilirsiniz.
Ay ses kasmış piç.
Kim bu ya? Siktir git ya.
Yok.
Ay ben yanımla ne güzel klon atıyorum.
Ulan en pahalı karakter çıktı, şansa bak. Olsa da tam milf ha.
Kardeşim istiyorsan hemen klon yapıp üçlü takılabiliriz.
Abi bu da terbiyesiz işte.
Sefa bugün yeterince benim terbiyesizliklerimden aldı. Değil mi canım?
Sorma ya. Adam çok değişik şeyler çizdi deftere. Lan benim ilham perilerimi de kaçırdı. Yok, çok güzel bir sahne çizecektim ben de. İlham perilerini kaçırdı.
Tamam ders yarrak kürek çiziyoruz Sefa'yla. Sıkıntıdan.
Bir dakika. Onu çizen Hasan. Ben ne güzel iki tane lezbiyenin sevişmesini çizecektim.
Lan oğlum. Yayın açık.
Bir de bana terbiyesiz derler amına koyayım.
Vallahi Sefa iyi iyi diyorduk, bir anda cozuttu.
Hayır ben bir şey demedim. Hasan dedi. Ben Hasan'ın dediğini şimdi üzerime bir iftira atıldı. Benim yarak çizdiğim söylendi.
Kardeşim Sefa bizden beter oğlum.
<laughs>
Zaten böyle masum takılandan korkacaksın kanka. Doğru değil mi?
Lan niye atlıyorsun aşağı, ne güzel
Aynen.
Ya ben şimdi
çıktıydın yukarıya.
Uçtum ama.
üstüme şimdi bak yine iftira atıyor. Bak yine üstüme iftira atılıyor. Ben şimdi savunmaya geçtiğim zaman suçlu ben oluyorum.
Bırak. Hadi geç savunmaya. Hadi.
Ne oldu duymadım, bir dakika bir daha söyle.
Hadi hadi geç savunmaya geç de bir daha senin üzerine kalsın. Hadi. Hadi.
Kardeşim ben öyle şeyler yapmam. Ben Hasan'ın size anlattığı gibi ahlaksız bir insan değilim.
Anladım.
Evet öyle.
İnsanlara yanlış yanlış infolar vermiyorum.
Dur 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 kanka. Dur.
Oğuzcuğum kırar mısın artık?
Drone atabilir misiniz?
Sen camı kıraydın mı abi?
Buraya kıramıyorum. Neden? Ha.
Al.
Yerleştiremiyorum da ya.
Lan nasıl yerleştiremiyorsun? Oraya yerleştir. Lan orada.
Yerleşmiyor, yerleşmiyor. Dikkat et, adam burada. Ha tamam.
Aa,
Oraya bakma, oraya bakma. Şurada bir yerde adam.
Beni koru, beni koru. Şey atıyorum. Buran.
lan bilsem sis alırdım ya.
Adam mı diyor?
Yakın var ya.
Kanka bırak gel.
Alıyorum drone'u.
Burada kanka girişte solda hemen. Çekil çekil çekil. Benim önümden çekil.
Lan!
Onu amına koyayım.
Amına koyayım ya. Amına koyayım ya.
Allah kahretsin.
Bu kadar pis lan.
Kanka gir gir içeri gir. Kanka içeri gir şurada.
Girmiyor lan.
Hasan özellikle o merdivene bak. Neyse ya.
Banyoda Frost var. Dikkat et.
Onu vurdum. Dur kaldırıyorum.
Ben kaldır. Kanka Frost'a düştükten sonra onu söylemen çok güzel oldu.
Merdivende.
Allah senden razı olsun.
Merdivende Hasan oralarda değil. Hasan oralarda değil. Hasan oralarda değil. Bak karşındaki merdivende.
Tamam.
Bak o merdivende.
Şurada adam vardı. Vurdum mu lan ben onu?
Bombayı kursana. Oğuz bombayı kur kanka, şuraya kur gel.
Kuruyorum.
Şuraya kur.
Dur.
Kur çabuk kur oraya, onu kur. Bombayı da oraya kur kanka.
Sen soldaki odadan gir. Soldaki. Lan oğlum orada.
Koru beni, koru beni, koru.
Kur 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 kur, çık direkt. Çık dışarı.
Gerçi içeride bir daha şey vardı. Orada mı dursa?
Bakma bakma içeriye bakma içeri bakma içeri.
Bakma bakma.
Ben sola bakıyorum, sen sağa bak.
Abi ben sat komandosuyum ya.
Ben işte ders mi alıyorum?
Bak şimdi.
Canı çok az lan o.
Prefire, Prefire yersiniz öyle bak.
Hadi o silahı kullanma istersen. O silahı kullanma istersen. Oğuz o silahı kullanma. Diğerini kullansana.
Bu bence de.
Bir de sen kalkanın yok mu? Kalkanınla oraya gitsene. Baksana kalkanına.
Dur, çözemeyecek nasıl? Lan bir de çözüyormuş.
Ya çözemeyecek abi.
Zamanı yok zaten zamanı yok.
Oğuz ikinci kalkanın patladı mı kanka?
Onu sola koydum. Şey adama bakmak için. Sonra bombayı kur deyince geri döndüm.
O kalkanı yerinden yerden alabiliyorsun, haberin olsun.
Biliyorum biliyorum. Biz orada bekleriz diye oraya koymuştum.
Daha çok zamanı yok.
Ne alsam?
Hadi çek geri karakteri Jojo.
Ağlama. Kıskanma. Kıskanma beni.
Buradan Mira güzel.
Aha. What? Deep Rock Galactic PlayStation'a geliyormuş. 4-5 geliyormuş. Persona 5 geliyormuş.
KFC'den tavuk kafası çıkmış arkadaşlar. Geçmiş olsun.
KFC'den tavuk kafası mı çıkmış zaten kanka? Yenir ki tavuğun kafası.
Vallahi sen
Tavuk kafası yenir mi?
Yenir.
yiyorsan afiyet olsun.
Hasan'dan bahsediyoruz. Bir dakika bir dakika. Bahsettiğimiz kişi Hasan burada.
Kardeşim o çıtır çıtır böyle kıkırdak ne güzel oluyor biliyor musun sen?
Lütfen. Aa,
Hı.
Adam Venom çıktı amına koyayım.
Lan Venom'un bile bir <laughs> şey var, ağzının onuru var.
Kardeşim Venom da tavuk kafası yiyor yani.
Aynen, aynen kanka. İkinci bölümde.
Aa, spoiler yedik ki. Bütün şeyimin içine ettiniz ama.
Amına koyayım. Tavuk kafası gibi.
Ya bir siktir git, tavuk havası yüzünden izlemeyeceksen izleme kanka.
<laughs> Biraz agresif gibisiniz ya bugün.
Evet.
Bizde ortam böyle. İşine geliyorsa kardeşim.
Ben şurayı kapatıyorum. Gireceksin mi içeri? Gelirken kapat.
Arkamda dronlar geziyor ne güzel.
Taramayla saptandı diyor. Sokacağım ya.
Neredesin lan piç?
Şurayı kapatıyorum.
Oğlum bana kim vurdu?
Drone sesi var hala.
Sefa gel kanka. Gel gel. Gel kanka, buraya yaklaşma, ben sana söyleyeyim.
Tamam, vurdum.
Buraya yaklaşma, kafana ilk çatı koyarım.
Görmüyor musun? Kaçtım şimdiden.
Kafana ilk çatı koyarım kanka.
Kardeşim kaç canın gitti?
15. Ver lan 15 canımı.
Tamam bekle.
Şurayı kapatsaydınız Jojo.
Geliyor. Hazır mısın?
Nere lan?
Efendim söyle.
Şu solu kapat istiyorsan.
Geliyor, hazır mısın?
Bak kapı önündeler. Aa, tarıyor.
Sen cama baksana, şu cama.
Tamam, arkamı koruyun.
Benim yanımdakine bak.
Şurayı tutuyor musunuz abi?
Var şurada adam var ha.
Sen benim yanımdakini koru lütfen.
Nereden geldi?
Şuraya dikkat et.
Karşılayayım.
Lan orayı kapatacaktık işte ya.
Kanka kapalıydı da. Kırdılar.
Bir şey sorabilir miyim? Benim tor bombam adama vurmasına rağmen nasıl tek atmadı? Burada.
Lan öyle bir ping girdi ki abi.
Drone soktu içeri. Geliyor.
Burada.
Evet.
Burada.
Nerede ne yapıyorlar?
Burada. Çok güzel.
Lan şuradan mı geldi?
Kameralardan. Ali kanka kamerayı sal. Ali. Burada, burada, burada.
Drone geziyor ama.
Birini vurdum şurada.
Burada. Burada birisi, burada birisi. Bu odada.
Ya bak gene abi ben haftada 10 kere el bombası yemek istemiyorum artık ya.
Bu odada. Bu odada. Orada yok, bu odada.
Şu adama yardım, ölecek. Evet.
Orospu çocuğu ya var ya.
Arkandan da geliyor.
Var ya. Ses de vermiyor.
Hangi birine bakalım ya?
Ses de vermiyor.
Sıçtı.
Lan öyle bir yerde ping girdi ki.
Aha sıçtım bunların ağzına.
Kardeşim film indiriyormuş.
Kankam sıçtım bunların ağzına. Bunların ağzına sıçtım ben.
Adam ezledi. Kardeşim ezledi.
Evet, sıçtım ağzına. Ben birazcık troll oynayayım dedim ama bana troll oynatmadınız.
Hmm.
Mutlu musunuz?
Evet.
Yine aynı yer mi? Yok, ikinci kat diyor.
Yok. Kayıt gider mi buraya? Yoksa şey alacağım. Ruh
Takıl buraya. Takıl kafana göre.
can. Girişi heyecan. Çocuğum senin torununa Melusi alan yok mu?
Yok kanka. Bir başıma yalnız
Orospu gibi kaldın ortada.
bir şey derdim de şimdi. Yayındayız, çok ağır olur.
Çocuğu tut. Tut.
Tut şunu. Bunu tutun lan.
El bombasını.
Sağ ol canım.
Şimdi olmaz.
Zırh almayanın zırhını kırar.
Peki hareket etme.
Hocam şurayı kim kapatıyor? Kapatmayın artık şurayı. Ben oynayacağım. Kapatıyorsunuz sürekli. Oğlum her yeri kapatmayın ya. Aa.
Aynen aynen.
Hacı içeride azıcık hava alsın, nefes alsın içeride. Her taraf kapalı şey.
Açık daha ne yapıyorsun? Tamam. Yeter.
Ya şurayı kapat. Burayı kapat, buraya bir şey kapat.
Şu camdan direkt gelir vurursa vallahi ağlarım oturur. Hasan içeride dur.
O şurada.
Orada mı? Ha, drone'u patlattın lan herhalde.
Evet.
Öbür camda sanırım. Öbür camda da var, dikkat et. Ben
Sen şuraya baksana.
Dikkat edin, el bombası geliyor.
tamam. Orada orada. Ya vurdum ya.
Geliyor. Şurada.
Camın orada. Hasan sağda. Adamsın. Sola dikkat et şimdi. Orada bir daha olabilir.
Sen sana adam dedi.
Ha, duymamış gibi yapıyorum.
<laughs>
Camları kapattım tekrardan.
Orada adam var bak. Şey benim alarm ötüyor.
Burayı sen mi kırdın?
Ben açtım ben.
Aa çıktı. Neyse yazan adam çıktı.
Burada.
Buradaysa vur.
Çık oradan.
Burada.
Nerede o?
İmdat, imdat.
Yanındayım canim. Arkanda mı önünde mi?
Biri benim vuruşunu hallediyorum.
Karşıdan yedim ya.
Sen şurada bak.
Ya sokacağım.
Kankam geliyor yakın.
Aa yakın lan. Hadi hadi. Hmm,
Oğlum. Korktum ya. Sen öldün zannettim.
Oha oğlum. Gelişe bak ya. Bak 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 bak.
Üzdü.
Of.
Black Ice'a bak. Hı.
Başı aldık. 3 kişiyi yaralamış mıyım ben?
Yazmıyor ki orada.
Yazıyor. Sanırım şu yaraladığım.
Arkadaşlar 5 dakika müsaadenizi istiyorum. 5 dakika geliyorum ben.
Tamam.
Hı.